Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam yemeği hazırlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ufak mangallı kanat but var. Böyle biraz da patatesim var. Patatesimi ilk önce soyaraktan başlıyorum. Bu yemeği fırına süreceğim arkadaşlar. Sonra da yaprak sarması yapacağım. Köy usulü yaprak sarması yapacağım sizlere. Bilmiyorum sizler daha önce böyle denediniz mi? Ama çok güzel oluyor. Biz genellikle hep böyle yapıyoruz. Bulgurla sararız biz yaprağı. Şöyle gördüğünüz gibi salamur yapmıştım. Bundan çıkarıp bugün yaprakta saracağım. İlk önce yemeğimizi fırına bir atalım. Ondan sonra da yaprak sarmaya başlarız. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz çok şükür. Çoluk çocuk derken yuvarlanıp gidiyoruz. Videomu da beğenirseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Bol bol yorum yapın. Bu yıl patatesler biraz hasta gibi. Şöyle patatesimi soydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızartmalık bir şekilde doğruyorum.
Patatesimi doğradım arkadaşlar. Bu patatesimi güzelce bir yıkayalım. Patatesimi iki sefer arkadaşlar güzelce yıkadım. Tepsimi de yıkadım. Şöyle tepsimin içine boşalttım. Etimizi de yıkayalım. İsterseniz bunu çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Domates, biber falan katabilirsiniz ama ben katmıyorum. Çocuklar yemiyor. Bir tane kaseye az bir şey. Şöyle salça koyuyorum arkadaşlar. Şu kadar salça koymanız yeterli. Zaten az yemeğimiz. Bunu şöyle biraz sulandıralım. Üzerine biraz da pul biber ekliyorum. Pul biberim acı. Şöyle az bir şey. Biraz da tuz ekledim. Yağ falan dökmüyorum arkadaşlar. Zaten tavuk et yağlı olduğu için kendi yağsını salacaktır. Şöyle güzelce harmanladıktan sonra fırınımıza girmeye hazır. Şimdi yemeğimizi fırınımıza atalım. Fırınımıza sürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. Şöyle yüz seksen derece ve alt üst yaparaktan pişirmeye bırakıyorum. Şimdi yaprağımızın iç malzemelerini hazırlayalım. İlk olarak arkadaşlar şöyle yaprağımı soğuk suya basıyorum. Tuzunu biraz alsın. Şöyle gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yaprak.
İç malzememizi hazırlarken biraz bu suda dursun. Tabii ki bir iki sefer daha değiştireceğim bunun suyunu. Bu kadar yeterli. Bu burada ıslana dursun arkadaşlar. İç malzememizi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavaya yağı döktüm. Biraz bolca dökerseniz daha da lezzetli olur. Soğanlarımın kabuklarını soyuyorum. Şöyle altında biraz kısalım da çabuk yanmasın yağsı. Arkadaşlar bu ilk videom. Biraz heyecan var. Kusuruma bakmayın. Yanlış bir şey yapıyorsam eğer. İnşallah bundan sonra da böyle böyle videolar çekip sizinle paylaşacağım. Soyduğum soğanımı güzelce yıkıyorum.
Ocağın altını kapatalım oğlum. Fazla yanmasın ya. İlken açtık ocağın altını. Bu arada arkadaşlar tripod almadım daha. Kameraman da oğlum. Oğlum çekiyor videoyu. Annesine bu yolda yardımcı oluyor. Tripodu da inşallah ileriki zamanlarda alırım. Bahçe işi falan olduğu zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğanımı doğradım. Şöyle şimdi yağın içine atıyorum. Tekrardan ocağın altını yakayım. Soğanımız güzelce öldükten sonra malzemelerini ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğan öldü. Güzelce pembeleşti. Şöyle bir kaşık kadar nane atıyorum. Kuru nane. Bu çok güzel koku veriyor arkadaşlar. Birazcık karabiber. Şöyle bolca kimyon atıyorum. Pul biber ekledim. Eğer acı severseniz biraz fazla da ekleyebilirsiniz. Salçamızı da ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Biraz salçamız kavrulsun yağda.
Şimdi bulgurumuzu ekliyorum arkadaşlar. Şöyle çorba kasesiyle iki, iki çorba kasesi. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Bir buçuk oldu arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı kadar da soğuk su ekledim. Bunu eklememin sebebi bulgurlar sert olduğu için biraz yumuşaması, yaprağı sararken yaprak yırtılmasın diye. İç malzememiz hazır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağı da ben yıkadım daha yeni. Şimdi sarmaya geçebiliriz. Yaprağımızı sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz iç malzemesi koyarak da sarıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle düdüklü tenceremi de sizlere göstereyim. Bizim bu köy yerlerinde olan düdüklü tencere arkadaşlar. Şehir yerlerinde pek var mı bilmiyorum ama köy yerlerinde, kasaba yerlerinde böyle düdüklü kullanıyoruz. Şöyle tepesinde göstereyim. Bu şekilde kapanıyor. Biz fasulye yemeği olsun, nohut yemeği olsun hep bununla pişiriyoruz. Yaprağımızı da hep bunda pişiririz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olur. Ben bazı yerlerde gördüm. Tencereye sarıp pişiriyorlar. O biraz geç oluyor. Yani vakit çok geç oluyor. Bayağı bir saati buluyor. Ama bunu yarım saat sonra, yani hemen yarım saat içinde pişiyor. Yaprağınız hazır olduktan sonra inanın çay koyduğunuz zaman hemen pişirebilirsiniz. Bir misafiriniz falan geldiğinde genellikle biz öyle de yapıyoruz. Böyle hazır sarıp poşetliyorum ben. Bir misafirim falan hemen geldiği zaman Çayı koydum mu bunu da hemen yanına koyuyorum. Çay olana kadar inanın pişiyor. Bakın arkadaşlar, tencerenin altına da böyle güzelce diziyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaprağımı sardım. Bakın bir tane kapak koydum. Açılmasın pişme aşamasında diye. Taşar taşmaz kadar da su ekliyorum içine. Sonra düdüklümüzün kapağını kapatıyorum. Şöyle ocağımı aldım. Bu birazdan kaynamaya başlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düdüklümüzün tepesi hışılamaya başladı. Bu hışladıktan sonra on beş dakika tutup kapatıyorum. O zaman yaprağımız da pişmiş oluyor. Yemeğimiz de pişti arkadaşlar fırında. Şöyle yemeğin yanında iki tane de ekmek sulayacağım. Dur paşam. Dokunma Tamam mı? Bu yufkalar arkadaşlar biz tandırda sacın üstünde yapıyoruz. Genellikle zaten köy yerlerinde oturanlar bilir. Şöyle suladıktan sonra bunun da alışmasını bekleyeceğiz.
Anne.
Yaprağımız pişene kadar yufkamız da alışır. Şöyle kapatalım.
Anne.
Yufkamız alıştıktan sonra arkadaşlar, yaprağımız da piştikten sonra sofra hazırlarken yine sizlerle beraber görüşürüz. Bakın bu da küçük fındığım benim. Değil mi oğlum? Arkadaşlar bakın yaprağımız pişmiş, tabağa aldım ben. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle sizlere göstereyim bakın. Burada da yanına sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Bakın sarımsağımı az bir tuzla ezdim. Yaprağın yanına sarımsaklı yoğurt çok güzel olur arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle. Şimdi yemeğimizi de ocağımızdan çıkaralım. Şöyle yemeğimizi de çıkardım arkadaşlar fırından. Şöyle bunu da şöyle tabağımıza bölelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yemeğimizi hazırladım. Bakın yufkalarımız da hazır. Burada da otumuz var gördüğünüz gibi. Bu otları toplarken de video çekmiştim. Onu da sizinle paylaşacağım. Oradan izlersiniz. Yapan olursa arkadaşlar yapanlara afiyet olsun. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.